Yeni bir bakteri var ve bu bakteri streptokok bakterisi. Ankara'da can aldı. Yani Türkiye'de de etkili olmaya başladı. Çocuklarda özellikle tehlikeli. Peki orada risk var mı? Bu bakteri nasıl bulaşıyor? Ordu Tabip Odası Başkanı Ali Coşkun anlattı.
Dünyada sık görülen, Türkiye'de de çocuklar arasında yayılan streptokok bakterisi Ankara'da can aldı. 3 yaşındaki Aras Sönmez'in bu bakteri yüzünden ölümü büyük üzüntüye neden oldu. Peki streptokok bakterisi nedir, nasıl bulaşır? Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun anlattı.
Şu anda İngiltere'de 120'nin üzerinde insanın hayatına mal olan A grubu streptokok enfeksiyonu maalesef birçok can almıştır. Şu anda dünyanın gözü bu vakalardadır. Aslında bu bizim bilmediğimiz bir vaka değil. Bir kere virüs değil, bir bakteri enfeksiyonu. Biz buna eskiden beta diyorduk. A grubu beta hemolitik streptokok. Bu daha farklı, daha yaygın, daha öldürücü hal alırsa biz buna invazif grup A streptokok enfeksiyonu diyoruz.
Coşkun bu hastalıktan kurtulmanın tek yolu erken antibiyotik tedavisi dedi.
Burada çok önemli bir nokta var. Bu enfeksiyondan tamamen kurtulmanın en önemli yolu erken doktora gitmektir ve erken antibiyotik tedavisine başlamaktır. Eğer bu yapılırsa bu enfeksiyonun hiçbir korkulu yanı yoktur. Yeter ki doktora erken gidilsin, antibiyotik tedavisine erken başlansın. Bu streptokok enfeksiyonlarına karşı antibiyotikler son derece etkili ve tedavide %100 başarı sağlıyorlar. Eğer erken hekime gidilirse ve erken antibiyotik tedavisine başlanırsa hiçbir sıkıntı meydana gelmeyecektir.
Boğaz ağrısı, ateş, kas ağrısı, lenf bezlerinde şişlik gibi semptomlarla başlayan hastalığın akciğerlere inmesi durumunda ölümcül olabildiğini aktardı.
Tabii ki bu neler yapıyor? Boğazda ağrı yapıyor, ateş yapıyor, ağızda kızarıklık yapıyor, vücutta kas ağrıları yapıyor, boyunda şiş lenf bezleri yapabilir. Bir takım enfeksiyon bulguları, yani klasik alıştığımız enfeksiyon bulguları yapar. Hapşırma, öksürme ve damlacık enfeksiyonuyla başka insanlara geçebilir. Ciltte yaptığı lezyonlar, erizipel diyoruz. Bunlarla da yine temas cilt temasıyla da geçebilir. Bu hastalık eğer akciğerlere inerse akciğerlerde de zatürre yapabiliyor. İşte o zaman durum daha da değişik, daha ölümcül hale gelebiliyor. Ama dediğim gibi her şeyin en önemlisi mutlaka hemen doktora gitmek.